Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine ekran gelecek şekilde. Evet, ekranımız geldi. Şimdi biz bir önceki videoda neyden bahsettik? Biraz zorlama da olsa orta nokta ve orta noktanın getirilerinden bahsettik. Şimdi ekranı temizliyoruz. İki nokta arası uzaklığa geçiyoruz. İki nokta arası uzaklık bizim için çok çok önemli. En çok soruları buradan çözeceğiz. En çok soru buradan gelecek. Bakın hepsini tek yıldız atmışım. Buraya iki yıldız. Bunları zaten bir önceki videolarda işledik. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklığı ben size en yılın şöyle ifade edebilirim. Bir tane analitik düzlem alalım. Aa, çok çirkin oldu bu. Böyle çizebilirim. Bir analitik düzlem aldım. Hatta analitik düzlemimi birazcık şey alsam daha güzel olur. Tam bu noktada böyle gelmek iyi. Bir analitik düzlem aldım. Şurası x, şurası y. X ekseni apsis diyorduk, y ekseni ordinat diyorduk. Şimdi analitik düzlemde noktalar alacağız. Mesela burası x1 olsun. X eksenindeki birinci noktamız olsun. Burası da y eksenindeki birinci noktamız olsun. Buranın adı da A noktası olsun. A'nın koordinatları x1 virgül y1. Tamam. A noktasını aldık. Başka ne alalım? Şu rengi alalım. Burası da x ekseni üzerindeki ikinci noktamız olsun. Burası da y ekseni üzerindeki ikinci noktamız olsun. Bunları götürüp şurada bir yerde birleştirelim. Buranın adı da B olsun. Önce x bileşeni yazılırdı. Sonra da y bileşeni yazılırdı. Şimdi biz bu videoda neyi merak ediyoruz? A ile B arasındaki uzaklığı merak ediyoruz. Onda da beyaz kalem alıyorum. Yani ben şunu merak ediyorum. A'dan başlıyorum. Ops. Tablete baktığım için yanlış çizdim. Evet, burayı merak ediyoruz. Biz burayı şöyle temsil edebiliriz. Mutlak AB iki nokta arasındaki uzaklık. Merak ettiğimiz burası. Yapacağımız şey tabii ki de bildiğimiz bir şeyden yola çıkmak. Her zaman bilmediğimiz bir şeyi bir önceki öğrendiklerimizi yapacağız. Bir önceki öğrendiğimiz ne? Pisagor teoremi. Arkadaşlar büyük parçadan küçük parçayı çıkarırsak burası x2 eksi x1 olur. Büyük parçadan küçük parçayı çıkarırsak burası da y2 eksi y1 olur. Bakın şurada bir dik üçgenimiz var. İki nokta arasındaki uzaklığı veren formülün adı Pisagor teoremi. Biz Pisagor yapacağız. Aa, kayma ama. Her videoda kayıyor bu ekran. Pisagor teoremi neydi? Bir dik üçgende yatay kenar ile Dikey kenarın karelerini alıyoruz. Hipotenüsün karesine eşitliyoruz. Bazı kaynaklarda her iki tarafın karesini almışlardır. Yani şöyle bir karekök işlemi, şöyle bir karekök işlemi görebilirsiniz. Burada da ne demişler? İki nokta arasındaki uzaklık eşittir. Kök içinde x bileşenlerinin farkı karesi, y bileşenlerinin farkı karesi şeklinde. Buna iki nokta arasındaki uzaklık diyoruz. Bunun anlamı neymiş? İki nokta arasındaki uzaklıkmış. Burası birinci sayfa. Şöyle sayfa numaramızı 5 yapalım. Beyaz ekran siyah ekran açalım. Örnek üzerinden gidelim. Mesela şuradan başlayalım. Evet, kendimce çizmeye çalıştım. Mesela şuradan ne alalım? 3 noktasını alalım. Şuradan da 2 noktasını alalım. Bu noktanın adı ne? Her zaman önce x bileşeni sonra y bileşeni yazılır. Şu birazcık ileriye gitsin bu. Şuradan da 4 yukarıya çıkmış olalım. 6 olsun. Burası da 6 olsun. Birleştirelim. Burası da B noktası 6,6. Soru şunu sorsun. A noktasının koordinatları 3'e 2. Biz zihnimizde hayal edeceğiz. B noktasının koordinatları 6'ya 6. Ve sormak istediği şey de şu olsun. Mutlak AB. Mutlak AB nedir diye sorarsa bunun anlamı A ile B noktaları arasındaki uzaklık. Tabii ki öğrenme aşamasında olduğumuz için bunu uzun uzun çözeceğiz. O zaman merak ettiğimiz şey A ile B arasındaki uzaklıksa hemen burayı birleştiriyoruz. Buranın değerini bulacağız. Mutlak AB. Ne yapıyoruz? Yatayı birleştiriyoruz. Teorik anlattığım şeyin şimdi sayısal versiyonu bu. Buranın tamamı 6. 3'ünü harcarsam buraya 3 kalıyor. Buranın tamamı 6. İkisini harcarsam 4 kalıyor. Dolayısıyla burası da 4 oluyor. Pisagor teoremi yapacağız. Pisagor teoremini nasıl yapıyorduk? 90'ın karşısındaki kenarın karesini alıyoruz. Eşittir yatayın karesi artı dikeyin karesi. Mutlak AB ne oluyor? 9 artı 16. Mutlak AB 25. Ups. Mutlak AB artı 5 eksi 5 mutlak değer negatif olamaz artı 5. Tabi özel üçgen bilenler burayı çoktan söyledi. Benim derdim bu değil. Hatta bir özel üçgenleri hızlıca bir tekrar yapalım. 3, 4, 5. 5, 12, 13. 7, 24, 25. 9, 40, 41, 11, 60, 61, 13, 84, 85. Bu böyle gider. Bunları da aklınızda tutmanın yolu şu. Arkadaşlar burası hep tek sayıyla başladı. Dikkat edin. Sonra burası çift sayıyla devam etti ve bu ortadaki grubun bir fazlası burayı verdi. Yani aslında her defasında Pisagor yapmayıp bunları ezberlerseniz zaman kazanırsınız. Bunların katları da geçerli. Ya da şöyle yapın. Mesela tek bir sayı hayal edin. Ben 3'ü hayal etmiş olayım. 3'ün karesi ne yapar? 9. 9'u da kendi içinde ardışık bir şekilde parçalayın. 4 ve 5 ne oldu? 3, 4, 5 üçgen oldu. Bir tane daha yapalım. Mesela kenarımız 5 olsun. 5'in karesi ne yapar? 25. 25'i ardışık olacak şekilde parçalayayım. 12, 13, 5, 12, 13. Hani böyle özel üçgenleri kendiniz oluşturabilirsiniz. Normalde Pisagor teoremi iki kenar verildiğinde bir kenar yokken yaptığımız işlem. Ama benim şu an size öğrettiğim şeyle bir kenar bilmiyorken diğer iki kenarı da tahmin etme. Tam sayı olacak şekilde. Bunun dışında ekstradan ezberlemenizi istediğim, yani buraya ezber yapmıyorsunuz ama şu an yazacaklarımı ezberlemenizi istiyorum. Bu üçgeni mesela ezbere bilin. Ya da 12, 35, 37 üçgeni ezbere bilin. 20, 21, 29'u bildikten sonra. Bu arada ÖSYM bunu bir kere sordu. Ya da 8, 15, 17'yi bilin arkadaşlar. Ben olsam sizin yerinizde sadece bu üçünü ezberlerim. Bunların mantığını zaten az önce söyledim. Dolayısıyla iki nokta arasındaki uzaklık böyle oluyor. Peki iki nokta arasındaki uzaklığı bitirdiğime göre birkaç tane soru çözeyim ve bölümü bitireyim. Birinci soru ne olsun biliyor musunuz? A noktası eksi 2'ye 6 olsun. B noktası 1'e 10 olsun. Mutlak AB'yi bulalım. İkinci soru şu olsun. A noktası 9'a 10 olsun. B noktası 1'e 25 olsun. Biz mutlak AB'yi bulalım. Başka bir soru olsun. Ne olsun? A noktası 0'a eksi 2 olsun. B noktası 20'ye eksi 23 olsun. Mutlak AB'yi merak edelim. Başka bir sorumuz ne olsun? A noktası özel üçgen yapayım hadi. 46'ya 36 olsun. 31'e 16 olsun. Mutlak AB'yi bize sorsun. Arkadaşlar bakın hepsinde aynı şablonu yapacağım. Mutlak AB demek karekökünüzü çiziyorsunuz. X'ler farkının karesi, Y'ler farkının karesi yapacağız. Başlıyorum tekrardan. Mutlak AB yazıyorsunuz. Karekök çiziyorsunuz. X'ler farkının karesi, Y'ler farkının karesi. Tekrardan mutlak AB yazıyorsunuz.
Karekök çiziyorsunuz. X'ler farkının karesi, Y'ler farkının karesi. Tekrardan mutlak AB yazıyorsunuz. Ups, tahtam niye kayıyorsun? 30 saniyem var. X'ler farkının karesi, Y'ler farkının karesi. Çok hızlı çözmem lazım. 2x arasındaki farka baktım 3. Y'ler arasındaki farka baktım 4. Özel üçgenden 5. X'ler arasındaki farka baktım 8. Y'ler arasındaki farka baktım 15. Özel üçgenden 17. Yazamadım. X'ler arasındaki farka baktım 20. Y'ler arasındaki farka baktım 21. Özel üçgenden 20, 21, 29. 8 saniyem var. X'ler arasındaki farka baktım 15. Y'ler arasındaki farka baktım 23, 4, 5'in katından 25. Özetle bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.